Oğlum, Premiere'e mükemmel bir güncelleme gelmiş. Yani bunu hangi mühendis düşündüyse onun aklına sağlık. Bu video çok kısa bir video olacak. Sizlere sadece iki tane yeni Premiere güncellemesi göstereceğim. Biri bence bayağı bomba. Yani dünya üzerinde de çok fazla incelenmemiş, çok umursanmamış ama bilmiyorum kanka, bu güncelleme, yeni şeyler geliyor falan filan videolarını seviyorsan 3000 like yapıyorsun. Yoksa CC 2026'ya kadar çekmem. Topluca inceleriz. O da güzel bir tercih. Ama dersen ki biraderim bropam yeni bir şey görür görmez 3 dakikada olsa video çek diyorsan o zaman like'a basacaksın kardeşim. Pamuk eller like'lara, sanki para istiyoruz lan. Oğlum öyle bir like isteme şeklim var ki bilgisayara geçiyorum kardeşim. Hadi şimdi bakalım ne gelmiş. Ey gariban biraderlerim, bropalarım. Maalesef bunun için şaşırılmayacak şekilde Premiere Pro Beta'yı kurmanız gerekiyor. Bunu zaten daha önce gördüm. Yani yeni özellikler beta'da test ediliyor. Beta'yı da kurmak için tabii ki de bu lanet olası Adobe'ye para bayılmamız gerekiyor. Çok pahalı ama maalesef böyle kardeşim. Maalesef bu parayı bayılacağız. Korsan kullanmayacağız. Yasak. Korsan yasak kardeşim. Suç. Buradan geliyorsun, Premiere Beta'yı kuruyorsun. Kurduysan da uygulamalara tıklıyorsun kanka. Bak sağda güncellemeler var. Ben niye bu kadar güncellemeyi yapmamışım mesela? 3 tane güncelleme var. Photoshop, Illustrator, Photoshop. Bunları güncelliyorsun. Bak aç diyoruz. Şimdi kardeşim şurada ilk önce bir proje panelini anlamamız lazım. Bak proje panelini bilmiyorsan hani burada videolarımız vardır. Sen burada mesela editlenmiş videoları veya editlenmemiş videoları alırsın. İlk önce bunları alırsın. Mesela bir tane klasör yaparsın. Bu klasör adam olur. Bir tane bu ablamızı, bu ablamızı, bu ablamızı aldık mesela. Ablalar yazdık. Hatta bunu da ablaların içine sürükledik falan. Bir de burada şuradaki liste görünümüne geçebilirsin. Bu liste görünümünde sen bu dosyaların her şeyini görebiliyorsun. Bak kaç K olduklarını falan görüyorsun. İşte burada sağ tıkladın mesela, Media File Properties dedim. Burada işte 4.2.0 videolarımız var ya, işte kodek olarak kafan karışmasın ama 4.2.2'lerle 4.2.0'ları bile ayırabilirsin. Yani burada biz ne kadar ayırdık diyelim. Sonra geldik biz buraya adam. Adamlara geldik, sağ tıkladık. Label'dan bunları mesela magenta yaptık. Bak bunların rengini magenta yaptık. Bu bizim ne işimize yarar? Ablaları da gelip hepsini seçip bunları da purple yaparsak bu videoları çekip bıraktığımızda mor şekilde gelir. Bak bir de abileri alalım mesela. Bunlar da pembe olarak geldi. Bu bizim ne işimize yarar? Normalde bir video klip çekersin ya kanka. Veya bir YouTube videosu için çekim yapmaya çıktın. Daha anlaşılır olsun. Telefonları test ediyorsun kanka. Mesela ne var? Elinde iPhone var, Samsung var, Xiaomi var. Hepsiyle gittin çekimler yap. Bunları ilk önce klasörlersin. iPhone'dan çektiğim videoları bir klasör aldım. Samsung'dan, Xiaomi'den. Sonra bunlara renk verirsin. Çünkü kurguda biz bu label'ları kullandığımızda şöyle bir şansımız oluyor. İşte böyle parça parça editledik bu videoları, böyle karman çorman editledik. Ben bunu attığım bir efekti kopyaladıktan sonra sağ tıklayıp label'dan select label group dersem sadece morları seçerim. Yani ne olur? iPhone'la çektiğim videolara tek seferde renk atabilirim. Tek seferde efekt atabilirim. Bu bizim için aslında Mükemmel önemli bir şeydir. Daha geçen gün bir klip çektiğimde bile böyle yaptım yani. Normal en hızlı şekilde nasıl editlerim dedim. Mantıken gittik. 3 tane bir yerde sahne çekmişim. 3 tane parkta çekmişim. 3 tane stüdyoda çekmişim. Hepsini geldim burada label'ladım. Sonra da 2 tane renk yan yana gelmeyecek şekilde kurguladım. Yani kurguyu yaparken ulan bir tane pembe görüntü attık. Bir tane sarı, bir tane mavi, bir tane mavi. Ha, demek ki stüdyodan stüdyoya geçiş yapıyorum. Hayır. Aynı yerden aynı yere geçiş yapmamamı sağlıyor. Yani aslında label'ların kullanımı mükemmel önemlidir. Bu zaten bizim bu video düzenlememizde, proje düzenimizde aşırı önemlidir. Peki bununla ne alakası var konunun? Şimdi kardeşim burada bir arama bölümü var. Arama bölümüne ne yazabilirsin biliyor musun? Mesela dersin ki iPhone. Bak getirir. Bu mesela bu benim sevdiğim bir düzen değildir bu arada. iPhone Samsung'u gördü. Ama bu klasörün içinde de varsa gösterirdi. Bak bunların içinde yok demek. Veya Premiere Pro mükemmel bir yapay zeka özelliği getirdi. Bunu sanırım daha şu ana kadar hiçbir video programı yapmadı. Gerçekten bu yapay zeka işinde Adobe acayip atılım yapıyor. Bu bizim 2025-2026'da mükemmel işimize yarayacak. İlk defa umutluyum yani. Adobe çünkü 4-5 senedir suskundu. Getirdi buraya Windows'dan Search diye bir şey getirdi. Lan nedir bu Search? Aslında bu Search bu proje bölümündeki Search ama çok daha iyisi. Niye kardeşim? iPhone Samsung videosuna geçiyorum. Bu benim izlediyseniz bayağı da izlendi bu video. Bu videonun içerisinde iPhone'la Samsung'u kıyaslıyorum. Bak mesela telefonları kıyaslıyorum. Kameralarını test ediyorum. Bak mesela kameralarını test ettiğim yer var. Burada bir tane tekne görüyoruz falan. Şimdi bu video kaç dakika? 29 dakika kanka. Ben bu videonun bir yerinde akan bir su, şelale gibi bir şey çektim. Bir yerinde park, bank çektim abi. Bir yerinde işte ne bileyim başka bir şey gösterdim. Telefon kamerasıyla herhangi bir şey yaptım. Abi burada şöyle bir bölüm açılıyor. Bak şimdi everything diyor. Bak istersen buradan ayrıyetten metadatalarda mı arama yapacaksın? Yazılarda mı? Görsellerde mi? Her şeyde mi? Her şeyde arama yapacağız. Ben buna ilk önce kolaydan başlayayım. Woman yazdım. Bak woman yazdım, bana ne getirdi abi? Kadınları getirdi. Kadın görseli olan videoları getirdi. Bak bu ufaktan bir şey çıtlatıyor ama bak daha mükemmel bir şey var. Abi write diyelim. Yazı yazmak. Yazı yazan adamın olduğu videoyu getirdi. Bence en deliliği şu. Park yazacağım kanka. Park. Oğlum benim iPhone Samsung videomda 30 dakikalık videoda kanka 2 saniyelik ve 3 saniyelik 2 sekans getirdi. Bak bu videoları projeden silelim. Sonra bunu çekip bırakıyorum. <laughs> Abi inanılmaz ya. Samsung fotoğraflarda renkleri daha doğru gösteriyor. Bir de yılların geyiği vardır işte. Abi gitti o ağacı buldu. Tabi ağaç park olarak ne kadar çağrıştırır bilmiyorum. Onu buldu. Bir de gitti videomun park gösterdiğim yerini buldu. Bir de waterfall yazalım bak. Waterfall. iPhone Samsung videomda 13 saniye <laughs> waterfall gösterdiğim bir yer var. Çektim bıraktım.
Kameram gibi çekmiyor. Benim karşımda profesör. Abi yani bu inanılmaz bir şey. Bu ne işimize yarar diye sorabilirsin. Kardeşim sen buna bir tane dizi attın. 2 saatlik bir dizi attın. Artık o diziyi, o filmi biliyor. Ve sen oraya mesela şey yazabilirsin. Ahmet Kural'ın dizisini attım mesela. Orada Ahmet Kural bir sepet mi taşıyor? Sepet yazdığında Ahmet Kural'ın sepet taşıdığı sahneyi direkt çekebilirsin. Bu kurgu anlamında çok deli bir özellik. Yani bu gerçekten ulan bu çocuk kolpadan mı şaşırıyor diyeceğim bir özellik değil. Hakikaten beni heyecanlandıran, son dönemde en heyecanlandıran özelliklerden biri. Hatta yapay zeka ile uzatma var ya, ondan daha çok sevdim bunu. Çünkü sadece bunu yazarak falan yapmıyorsun. Bak telefon yazacağım. Türkçe algıladı. Bak şimdi bunu nereye kadar algılayacak bilmiyorum. Sonra buraya water yazalım. Su. Bak suyun olduğu 13 saniyelik sekansı aldı. Bir kere daha kullanmışım bunu. Videomun başka bir yerinde 13 saniye daha. Bir de burada bir ablamız var. Abi gözlük yazdık, yine gözlüklü olan sahneler benim de görselimle beraber geldi. Buraya mesela USA yazdığımızda ne oluyor? İnanılmaz abi. Neden inanılmaz? Çünkü adamın videosunda arkada Amerika bayrağı olan videoyu gitti buldu. Ya bu şöyle çalışıyor bu arada. Nasıl çalıştığını da anlatmam gerekir. Abi burada Premiere'in içerisinde şöyle bir şey getirdiler. Bu bilgisayar şu an Premiere ne işlem yapıyor diye Progress Dashboard diye bir bölüm getirdiler. Ben buraya sıfırdan bir video açacağım. Bir tane video bıraktım. Asus ZenBook S16 incelemesi diye böyle bir tane eğitim videosunu getirdim. Bak şimdi Progress Dashboard'a girdik. Diyor ki Media Intelligence, yani yapay zeka derler, medya zekası. Ne diyeceğiz lan buna? Analiz ediyor diyor. Bak kaç dakikalık bir video? 10 dakika 44 saniyelik videoyu %3 %4 analiz ediyor. Bu uzun süren bir işlem. Ama bu işlemin güzelliği şu. Sen videolarını attın ya kanka programa. Bu program zaten sen orada kurguya hazırlanırken, dosyalarını ayarlarken, işte aralara o label'ları yaparken, onları yaparken arkada zaten bu işlemi yapıyor. Senin bu işlemi otomatik olarak yaptırmana gerek kalmayacak. Bence mesela bak 2025 videosunda şey demiştim. Bu köşeler yuvarlak oldu ya, bunu 2026 güncellemesini beklemeyelim. Direkt getirelim demiştim. Bak o zaman da zaten bir ay sonra falan gelmişti o özellik. Benden duyup dediler demiyorum. Gerçi izliyorlardır bizi ama benden duydular yaptılar değil. Mantıklı bir özelliği 2026'ya kadar beta aşamasında kullandırmaya gerek yok. Bak bu olay çalışıyor. Adobe eğer bu videoyu izliyorsan bu olayı çabucak 2025'e getir. Artık bu beta meta değil yani. Bir sonraki güncellemede gelsin. Dediğim gibi burada biraz konuştum mesela %21 yaptı. Bunların hepsini aslında bu küçük videolar var ya 7 saniyelik falan. Bunu 2 saniyede falan analiz ediyor. Sadece uzun videolarda böyle bir problem yaşıyoruz. İnanılmaz bir olay. Dediğim gibi sadece bu özelliğe çok heyecanlandığım için video çektim. Ama bir tane daha özellik var. Yani aşırı basit. Bunu senelerce nasıl yapmadılar bilmiyorum ama eski Premiere'de şöyle bir olay var. Şimdi kardeşim bir edit yaptın mesela. Geliyorsun. Bak burada bir sesimiz var. Sesimizi de büyütelim. Bak sesim olabilecek top noktada. Çünkü alttaki çizgide görebilirsin. Abicim buna G tuşuna basarsın, gain. Bunu biliyorsun. 5 desibel arttırdım. Bak patladığını gösteriyor. Diyor ki kral ses patlıyor. Bak buralara peak yaptı. Peak tepe noktasına ulaştı.
Ben ama 5 desibeli buradan artırdığımda ne olur? Bak 5 desibeli artırdım. Yani aynı duruyor ya waveform, yani ses dalgaları aynı duruyor ya. Anlamıyorum kanka, yani bunu nasıl böyle bir hata yaparlar bilmiyorum ama aslında hata değil. Bu yıllardır bir Premiere geleneğiydi en başından beri. Premiere sonunda buna şöyle bir özellik getirdi. Normal mesela 5 desibel artırdığın sesi bak artıyor. Ama artık buradan açtığında ses bu şekilde patlayıp patlamadığını sana gösteriyor. Böylelikle çok daha kolay ses artırıp azaltma işlemi yapabiliyoruz. Yani bizim artık volume level'ı ayarladığımız çizgiyle waveform'umuzda oynuyor. Yani çok yine niş sayılabilecek bir özellik ama çok şart bir özellikti. Bu çok şart özelliği de getirdiler. Maalesef bazı özellikler yıllardır niye var bilmediğimiz özellikler ama böyle güncellemede güzel güncellemedir. Mutlu olur muyuz? Oluruz. Dünyanın parasını alıyorsun. Bu search bar'ı getir kardeşim. Bundan sonra daha başka bir şey söylemeyeceğim. Biraderlerim, bropalarım. Bak bazen diyorsunuz videolara sponsor alıyorsun, öyle yapıyoruz. Bak kardeş, sponsorsuz yayınlıyoruz işte. Yani zaten reklam gelirinden 3 kuruş para geldi yok. Bu video kaç izlenecek mesela? Maksimum 50 bin izlensin kanka. 50 bini 30'la çarpsan ne var lan? 1500 lira para yapar. Bu videoda 50 bin izlenirse anca 1500 lira para kazanıyorum. Ulan da çektiğim kamera, mamera, monitör, manyak mısın sen, öyle kazanılır mı? O yüzden arada bir sponsor olunca da cozlamıyoruz kardeşim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Onur Naci Ozturkler kanalına abone olup Instagram'dan ve Spunkram sosyal medya hesaplarından, TikTok'tan, Instagram'dan takip edebilirsin. Çok saçma bir cümle kurdum herhalde, bilmiyorum. Spunkram Library'nin ücretli, ücretsiz versiyonlarıyla Premiere Pro, DaVinci Resolve, After Effects hepsine kurabilirsin kardeşim. Yakın zamanda onunla alakalı da çok güzel sürprizlerim olacak. Özellikle düğüncülere özel, ünlülere özel bir şeyler yapabiliriz. Haberiniz olsun kardeşim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye. Bye.